Şu rezilliğe de bir çare bulmak lazım. Suyun düşük seviyesinden dolayı kaynaklanıyor yani, yosun yapıyor. Havasız kaldığı için. Yeterince oksijen yok. Zaten balıklar da ölüyor. Sonuçta temizlenmesi gerekiyor yani. Buraya çöp konteyneri konması gerekiyor. Çünkü çok aile geliyor buraya. Vatandaş ne yapıyor? Olduğu gibi bırakıyor, gidiyor. Her taraf çöp içinde. Bu yıl zaten de yağış da çok olmadı. Olsa da damla damla oldu yani. Toprağı bile ıslatmadı. Bütün nehirler kurudu. Bir de temizlik yok.
Hoş bir görüntü değil. Hoş görüntü değil. Çok çok berbat bir, yani insanlar, misafirler gelip gidiyor. Geçen yıl da aynı. Devlet Su İşleri biraz bunu çalışma yaptı burada ama bu sene bir şey yapmadı. Temizlensin yani. Temizlenmesini isteriz.
Bunun bir an önce buraların temizlenmesi ve koku burnumuzu çok mahvediyor bazen. Bunun böyle temizlenmesini arzu ediyoruz yani. İnsanlara da sesleniyorum, vatandaşlarımıza lütfen çevreyi kirletmeyelim. Yani cam şişedir, kutu şişedir, yani bunlar atılması hiç uygun değildir. Hani bunlar yapılmasın, Edirne'miz daha güzelleşsin.